Siz enkazdan çıktığını biliyorsunuz bir yakınınızın ve yakınınız ortalıkta yok.
Sağlık Bakanlığı bunlar için bir merkezi kayıt tutmuyor. Sağlık Bakanlığı'na bir merkezi kayıt yok. Yani gittiğimizde şu sizde mi diye sorduğumuzda cevap alabileceğimiz bir şey yok.
Günler geçti artık deprem olalı, neredeyse birinci aya doğru gidiyoruz. Halen yüzlerce insanın kayıp olduğundan bahsediyoruz. Bu insanlar sağ mı diri mi?
Geçen haftadan beri Aile Bakanı ile görüşmek istiyorum. Bizde fotoğraflar var, bizde de isimler var. Acaba sizdeki kayıplarla, hani ya bunların kimsesi yok dediği, verdiği sayılar en son seksendi, düştü galiba. Ya bir karşılaştıralım istiyoruz. Belki örtüşecek, belki fotoğraftan başka bir veriden, bir hikaye anlatımından, olay anlatımından bir şey çıkacak. Belki örtüştüreceğiz. Ama bakanla görüşemedik. Bakanla biz dört vekil, beş vekil gittik, görüşemedik. Vatandaşın ulaşması mümkün değil. Merkezi bir kayıtları bile yok.
Bu kayıplarını arayan insanlar da birer depremzede. Onlar da ciddi travmalar yaşıyor ve depremin üzerine şu anda ikinci bir travmayla karşı karşıyalar. Yani adam diyor ki benim çocuğum benden önce çıktı ama ortada yok. Yani bu açıklanabilir bir durum değil.
Arkadaşlar hala aynı görüntüyü gören var mı? El görüntüsünü hala gören. Hala el görüntüsü gören var mı? Hocam! Hocam gördüğümüz görüntüyü buradan hepimiz teyit etmeye çalışıyoruz. Daha çok poşete benziyor. Eskiden daha çok ele benziyordu, şu an poşete benziyor. Trafiği durdurduk, ambulanslar var. Eğer hala ses gelmiyorsa trafiği açalım.
Musa, trafiği aç.
Trafiği açıyoruz.
Diyorlar ki yüz seksen dört diye bir hattımız var. Oradan bilgileri bulun. Biz örtüştüreceğiz. Ya belki öyle değil. Belki bambaşka bir durumda. Yani bize bir verilerini açsalar, tamam kamuoyuyla değil ama biz baksak, karşılaştırsak bunu bile yapamayız. Aile Bakanı diye bir bakan ortada yok. Sorumsuz, beceriksiz, liyakatsız birini koymuşlar oraya. Bakan diye. Bürokratlar ondan daha beter liyakatsız. O yüzden bu süreçte kızgınlığımız da bunlara yani. Sağlık Bakanlığı'nda merkezi bir kayıt yok. Aile Bakanlığı'nda merkezi bir kayıt yok. Ve insanlar çaresiz, ölülerini defnetmiş bir kısmını bulamadıklarını da arıyor.
Tabii Antakya'nın merkezi kayıp ilanlarıyla dolu. Çok sayıda insanın kayıp olduğuna dair aileleri ve çevreleri arayış içerisinde.
kırk beş sosyal medyası üzerinden, yetmiş altıda bu WhatsApp hattı üzerine gelen e, ihbarlar üzerinden, diğerleri sosyal medya D M'si üzerinden gelenler.
E, tespit ettiğimiz toplamda yüz yirmi bir ihbardan on ikisinin bulunduğunu daha sonradan süreç içerisinde, bu iki haftalık süreç içerisinde tespit ettik.
Artık insanlar sağ olmasından vazgeçti. Yani kaybettiysek de cenazemizi alıp defnetmek istiyoruz noktasına gelmiş vaziyetteler. Onun için buna dair e, bir hızlı iş, işleyiş ve net bilgi verilmesi gerekiyor.
Babası ısrarla ben göçük altındaydım, Ee, yanımda canlı teslim ettim kızımı ve diğer e, aile fertlerini göçük altından e, çıkarmak için uğraşırken sadece ayağımı hissetmiyorum diyordu kızım. İşte, e, ama hastaneye ambulansla götürülüş kayıtları var. Sonra bir çıkış kaydı yok. Herhangi bir kayıt altına alınmamış. Görüntülerde de çıkış kaydı yok. Ben kızımı istiyorum diye günlerdir arıyordu. Dün e, D N A'sı sonuçlanan bir kişiden kızıyla örtüştüğünü öğrendik ve işte bu kayıp sayımız, yaşamını yitiren sayımız ona yükseldi bu aradığımız kişilerden.
Olağanüstü bir durum yaşandığı için bakanlığın buna dair bir merkez kurması, insanlarla birebir sürekli olarak iletişim halinde olması, bu taleplere anlık dönüş yapması gerekiyor. Şimdi emniyet güçleri bu talepleri aldığı zaman başka yerlere iletmek durumunda kalıyor ve arada ciddi bir bürokrasi oluşuyor ve zaman kaybı oluşuyor. Onun için bununla ilgili özel birimler kurulup bunun takibinin yapılması gerekiyor.
Şimdi Hatay Cumhuriyet Savcısıyla konuştuğumuzda, Başsavcısıyla konuştuğumuzda anlatıyordu. Yani şimdi çok sayıda ölü var. E, bekletemiyoruz. E, kimlik yok. Gelip yakını alan yok. E, biz ne yapıyoruz? D N A'sını alıyoruz. Tabii D N A'sı alınabileceklerden D N A'sını alıyoruz. E, bazılarından parmak izi alıyoruz. Hani veya D N A'sını alamadığımız yok dedi ama ne kadar sağlıklı bilemiyorum. E, bunlarda da kıstaslar var. Mesela yeni ehliyeti varsa kişinin, yeni kimlik almışsa ya da parmak izini alıp bir numarayla mezara defnettikten sonra ya parmak izi sonuçlanıp da bir kimlik tespiti yapılabiliyor ya da öyle bir parmak izi yoksa, çocuksa veya öyle bir yeni ehliyet kimlik almamışsa bu sefer de D N A alınabilir durumda ise D N A'sı alınıyor ve bir numarayla mezara defnediliyor. Daha sonra bir yakını eğer D N A örneği verip de benim kaybım var dediğinde D N A'lar yaklaşık on gün içerisinde eşleşmiş oluyor. Çocuklara öncelik verdiğini söyledi Cumhuriyet Başsavcısı ve D N A eşleşirse D N A örneğinden aldığı yakınıyla onun üzerinden kimlik tespiti yapılmış oluyor. Çünkü üzerinde kimlik yok.
Bir de bu işin çocuk boyutu var.
Mesela şöyle örnekler var. İşte aileler çıkmış enkazdan, sağ ya da ölü ama çocuklara ulaşama, ulaşılamamış. Yani ölüsü de çıkmamış, nerede olduğuna dair de bir bilgi yok.
Canlı gitmiş oluyor hastaneye, evet. Hı hı. Ve hastanede hayatını kaybeden çok oluyor. Yalnız enkazdan aldığımızda gece yarısı olduğu için üzerinde herhangi bir kimlik yok. Ve hangi enkazdan alındığına dair e, ve teslim edilen kişiye bir isim bilgisi ya bir koluna bir hani belirleyecek bir şey, bir iletişim numarası, bir T C numarası, geçtik onları. O hengamede hiçbir bilgi olmadığı için e, o çocuğumuzu ambulansa evet teslim etmişler. Bir kayıt alınmamış, hastane giriş kaydı yok, üzerinde kimlik yok ve hastanede hayatını kaybetmiş.
Tabii bunda insanlar şundan endişe ediyorlar. Biliyorsunuz depremin başında şöyle bir karar alındı. yirmi dört saat içerisinde kimliği belirlenemeyen insanlar defnedilecek diye. Böyle olunca da insanlar oldukça tedirgin oluyorlar doğal olarak. Tabii bu çocuk meselesinde de işte çok sayıda çocuğun başka yerlere gönderildiğine dair veriler var. Bakan da bunu kabul ediyor zaten. Ama onların elinde dahi sağlıklı bir veri olmadığını görüyoruz. Kaç kişi oldu, ne oldu, rakamlar değişiyor sürekli olarak ama çok sayıda aile çocuklarına, yeğenlerine ulaşamamış vaziyette. Birinci derece akrabaları ulaşamıyor çocuklarına.
Komisyonun kuruluş amacı şöyleydi, hani çocuk kayıpları bulmak. Ama ihbar hattını kurduğumuzda ben yakınıma ulaşamıyorum dediğinde o zaman artık yaş sormadık. Olayı öğrendik, kaybolduğu yeri, D N A verip vermediğini. Ee, şimdi herkesten D N A alına, yani çok vahim, anlat, nasıl anlatılır bilemiyorum ama yani yerde yangın çıkmış. Enkazda yangın çıkmış. D N A alınabilir durum yok yani. Yok hani e, ne parmak izinden ne de bir örnek alınabilir durum yok mesela. Böyle şeyler var. O yüzden de o mu değil mi bilemiyoruz. Hala mesela eşini ve çocuğunu kaybetmiş ama bir küçük kızını e, arayan e, bir aile var. İsimlerini paylaşmayacağım. Mesela günlerdir arıyor. Bakanlığa gidiyor geliyor. Her birime başvurmuş ama enkaz tamamen kaldırılmış. Ama D N A alabilecek bir örnek yok.
Antakya'da depremde, Antakya için söylüyorum bunu, hastanelerin neredeyse tamamı yıkıldığı için e, birçok depremzede enkazdan çıkarıldıktan sonra çevre hastanelere gönderildiği söyleniyor. İşte Mersin'e, Adana'ya ve benzeri. Ama oralara gittiklerinde de herhangi bir kayıtla karşılaşmadığını söylüyor birçok insan. Ailelerine ulaşamadığını, işte çocuklarına ulaşamadıklarını söylüyorlar bu illerde de. Özellikle Adana'ya gönderilen çok sayıda insan olmuş Antakya'dan ama e, burada bir herhangi bir kayda rastlanılmadığını söylemişler. Orada burada yok demişler yani hastaneleri dolaştıklarında. E, bu da tabii ciddi bir boşluk yaratıyor.
Bizim sıkıntımız ne? Biz ne yaşıyoruz? Mesela biz bu işlerin merkezi bir yerden toparlanması gerektiğini düşünüyoruz. Mesela nasıl? Sağlık Bakanlığı da diyor ki işte Bir kişi, Ankara için söylüyorum, sadece bir kişi kimliksiz kendini ifade edemiyor. Çocuk, yakınları da ulaşmadı. Biz D N A örneğini aldık ama D N A örneği onun için verebilecek bir kişiye ihtiyaç var onu arayan. Belki de yok. Belki de haberleri yok. Ve ismi bilinmiyor. Böyle örnekler var.
Bir de ortalıkta olan, hani bazı yerlerde görüldüğü söylenen ama ulaşılamayan insanlar var. Bunlar da muhtemelen enkazdan kendi imkanlarıyla ya da çevresinin imkanlarıyla çıkıp şoka giren, hafıza kaybına uğrayan ya da kendine gelemeyen insanlar. Biz böyle çok sayıda insanla karşılaştık.
Yani bir baba geldi buraya, burada görüştük. Diyor ki ya ben böyle yaşayamam. Eşimi kaybettim. Ailemi kaybettim. E, bebeğimi arıyorum, on altı aylık. Arıyorum, tamam. Ya öldüyse öldüğünü bileyim, mezarını bileyim. Yaşıyorsa peşine düşeyim, birinin eline düştüyse peşine düşeyim. Ama böyle arada derede arafta ben yaşayamam. Bana ölümden beter diyor haklı olarak.
Bir herhangi bir veri paylaşımı ya da kabul olmadığı için e, bu, bu anlamda bir sıkıntı yaşanıyor. Ya burada yapılacak şey çok basit aslında. Bu ailelerin verdiği isimlerin nerede olduğunu tespit edip dönüt yapacak. Neticede talep edenler belli, kaybolanlar aşağı yukarı belli. Buna dair herhangi bir şeffaflıkla bilmiyorlarsa da bilmiyoruz desinler. İnsanlar ona göre davransın. Şimdi ortalıkta herhangi bir kayıp yok, kimin nerede olduğu belli derseniz bu insanlar diyor ki o zaman bana çocuğumu ver ya da işte bana yakınımın nerede olduğunu söyle. Şimdi burada ciddi bir aç-, açı farkı var arada gerçeklik anlamında. Onun için bu verileri paylaşırsa, işte şu kişi şu hastanede ya da şu kişi şu şehirde, şu anda şurada derse insanlar da bunu bilirler ama hem bizde yok deyip de hem de bu verileri paylaşmadığınız zaman insanlar doğal olarak infiale doğru sürüklenmeye başlıyor. Çünkü dediğim gibi birçok insan da defnedilmiş vaziyette. Nereye defnedildiği, nasıl defnedildiği belli değil.
Defalarca telefon ettik, resmi başvurduk, görüşmek istiyoruz diye. En azından elimizdeki bilgileri paylaşalım. Ya siz vermiyorsanız biz verelim, alın. Ne yaptınız diye bize sorun. Belki birini bulacağız ya bir kişiyi bulacağız. Ama bulamamak çok kötü, bir yakını için çok kötü.
Ee, bizim Antakya'da gördüğümüz ilanlardan tahmin edebildiğimiz, tespit edebildiğimiz sayı yüzün üzerinde. Ama tabii bu net bir veri değil. Bir de aynı şekilde ihbarlar Maraş'tan da geliyor, Malatya'dan da geliyor, Adıyaman'dan da geliyor, farklı şehirlerden de geliyor. Bu sayıları birleştirdiğimiz zaman sayı oldukça fazlaymış gibi gözüküyor, özellikle çocuklar için.
Yani mesela şöyle, bunu keşke düzenli yapmış olsa. Çok ağır şeyleri de var. Şimdi Hatay'da e, kimlik tespiti yapılamayan e, sayılar şu an yanımda değil ama bini aşkın kimlik tespiti yapılamayan bir e, defin vardı.
Evet.
Defnedildi. Sadece numarayla defnedildiler. D N A'ları alınmış. Sonra başka şeyler de var. Ya, o deprem anında kişi bu benim cenazem deyip alıyor. Ama tereddüt yaşıyorsa cenazesiyle kendisinden D N A örneği alınıyor ve kişiye veriliyor.
Kişi götürüp defnediyor. on gün sonra o D N A ona ait değilse, örtüşmüyorsa getir cenazeyi, bu senin diye deniyor. Böyle şeyler de var.
Neden olur? Şöyle düşünün, yani bu kayıplarını arayan insanlar da birer depremzede. Onlar da ciddi travmalar yaşıyor ve depremin üzerine şu anda ikinci bir travmayla karşı karşıyalar. Yani adam diyor ki benim çocuğum benden önce çıktı ama ortada yok. Yani bu açıklanabilir bir durum değil. Hastaneye götürüldüğünü, ambulansa bindirildiğine dair fotoğraflar, veriler var ama çocuk yok ortada. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu insanlara bir an evvel net bir cevap verilmesi gerekiyor. İnsanlar depremin yaralarını sarmaya çalışırken bir yandan da gözü yaşlı akrabalarını aramak durumunda kalıyor. Antakya'nın merkezinde Uğur Mumcu Meydanı'na giderseniz bütün ayakta kalan <laughs> duvarların ve şeylerin, direklerin kayıp ilanlarıyla dolu olduğunu göreceksiniz.
Sayı bini aşkındı kimliği tespit edilemeyen. Ben e, üç gün önce görüştüm Hatay'da bu işten sorumlu İstanbul'dan görevlendirilmiş bir savcıyla, dışarıdan gelmiş. E, sayı otuza düştü diyor. Hani bulamadığımız, kimliğini, yakınını bulamadığımız otuza düştü diyor. Başka illerde hani bunun bir Adalet Bakanlığı'nda merkezi bir çalışması da yok. Bir kısım mesela adli tıpta bekliyor. Adli tıp almış bunları. Bir kısmı başka şehirlerde hastaneye tedavi için gönderilmiş, kimliği yok. Ama orada vefat etmiş, oradaki adli tıpta alınmış. O yüzden kişi nereye D N A'sını verip de yakınını bulacağını da bilmiyor. Bir merkezi kayıt bir sistem oluşmamış. Mesela işte bunu diyorum. Bu kayıpları deseydik Sağlık Bakanlığı bütün kayıpların D N A'larını bana gönderin ve vatandaşa deseydi ki yakınını arayan şehir şehir, hastane hastane gezmesin. Gelsin bana Sağlık Bakanlığı'nın herhangi birimine, ya bana değil yani bulduğu şehre versin D N A örneğini. Ben o örneği merkezde toplayıp karşılaştıracağım. Yani yakınını arayanlar hastane hastane ülke genelinde dolaştırılmasın diyemediler.
Yani buna dair elimizde bir veri yok. Hepsinden D N A örneği alındı mı alınmadı mı ama kayıp ailelerinden alınan D N A'lardan bir söyleyenler eşleşmediğine dair, yani herhangi bir defnedilenle eşleşmediğini söylemişler birkaç aileye alınan D N A örneklerinin. Yani burada da bir belirsizlik var. Yani herkesten D N A, her defnedilenden D N A örneği alındı mı bilemiyoruz. Çünkü resmi rakamlara göre hayatını kaybeden insanların yarısından fazlası Antakya'da ve halen de enkaz altında insanlar var. Onun için bu noktada sağlıklı bir veri, sağlıklı bir bilgi elimizde yok.